Merhaba arkadaşlar. AYT 2 ile 2'nin soru çözümleriyle beraberiz. Evet, 35. sorumuz. Coğrafyanın ilk sorusu. Bir Avrupa siyasi haritasında Portekiz'in başkenti Lizbon'un coğrafi konumu, Avrupa kıtasının en yüksek dağı olan Mont Blanc'in rakımı, İber Yarımadası'nda yer alan ülkeler, Avusturya'nın komşuları. Niceliklerinden hangileri hakkında bilgi edinilemez? Bir siyasi haritaya bakarak yer şekilleri hakkında bilgi sahibi olamayız. Dolayısıyla Avrupa kıtasının en yüksek dağı olan Mont Blanc'in rakımını, daha doğrusu yüksekliğini bulamayız. Diğerlerinin hepsini görebiliriz. 36. soruya bakalım. Aşağıdaki tabloda 5 farklı istasyonda 04.09.2018 tarihinde 21.00'da ölçülen bağıl nem değerleri verilmiştir. Tablodaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hava kütlesinin neme doyma açığının en az olduğu istasyon 3'tür. Bağıl nem havanın doygunluk oranını, neme ne kadar doyduğunu gösteren yüzdelik değerdi. Dolayısıyla 3 numaraya baktığımız zaman bağıl nem oranı %70, yani havanın doluluk oranı %70 olduğuna göre nem açığının evet en az olduğu yer 3'tür. Bu doğru bir bilgidir. Diğer tüm koşulların aynı olması durumunda 5 nolu istasyondaki sıcaklık değeri en fazladır. 5'e baktığımız zaman bağıl nemin en düşük olduğu yer, bağıl nem sıcaklık ile ters orantılıdır. Dolayısıyla bağıl nemin düşük olması sıcaklığın yüksek olduğu anlamına gelebilir. C seçeneği hiçbir istasyonda yağış gerçekleşmemiştir. Yağışın gerçekleşmesi için bağıl nemin %100'ü aşmış olması gerekir. Verilen merkezlerin hiçbirisinde bağıl nem %100'ü aşmadığı için yağış gerçekleşmemiştir. Doğru. 2 nolu istasyonda sıcaklık 10 derecedir. 2 nolu istasyona baktığımız zaman, daha doğrusu bu tabloya bakarak sıcaklık hakkında bilgi sahibi olmamız mümkün değil. Yani sıcaklığın düşük ya da yüksek olduğunu söyleyebiliriz ama sıcaklık değerini veremeyiz 10 derece şeklinde. Doğru cevabımız Denizli olacak. E seçeneğine baktığımız zaman 4 nolu istasyona göre 1 nolu istasyonda bulutluluk oranı daha fazladır. Evet, baktığımız zaman 4 nolu istasyonun bağıl nemi %20, 1 nolu istasyonun bağıl nemi %30. Evet, o zaman <clears throat> 1 nolu istasyonda bulutluluk oranı daha fazladır diyebiliriz. Evet, 37'ye bakalım.
Türkiye termal su kaynakları bakımından zengindir diyen bir araştırmacı. Alp Himalaya deprem kuşağında yer alır. Avrasya, Afrika, Arabistan levhalarının sıkıştırdığı alanda yer alır. Genç oluşumlu arazilere sahiptir. Bilgilerinden hangilerine dayanarak bu yargıya ulaşmış olabilir? Arkadaşlar, termal su kaynaklarından kastettiği şey sıcak su kaynaklarıdır. Sıcak su kaynakları da depremle, levha hareketleriyle ilgilidir. Bir yerde levhaların hareket etmesi ya da depremler olması da genç oluşumlu arazilere sahip olduğunun göstergesidir. Dolayısıyla burada her üçünü de doğru cevap olarak alabiliriz. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacak. Evet, 38. soruya bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bir dünya haritası verilmiş. Yukarıdaki haritada numaralandırılmış olan bölgelerden hangisinde şiddetli kuraklığa bağlı olarak canlı çeşidinin daha az olduğu söylenebilir? Şimdi çocuklar, kuraklığın biliyorsunuz en yoğun olduğu yerler çöllerdir. Ve biz bir numaraya baktığımızda dünyanın en büyük çölü olan Sahra Çölü'nün olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla da evet, yani canlı çeşidi burada azdır çünkü kuraklık burada çok belirgindir. 38. sorumuzun doğru cevabı Adana. Evet, 39'a bakalım. Türkiye'de 1960 yılından itibaren başta Almanya olmak üzere Avrupa ülkelerine doğru olan işçi göçü 1980'li yıllarla beraber daha çok Arap ülkelerine yönelmiştir. Bu duruma yol açan temel etken aşağıdakilerden hangisidir? Arap ülkeleriyle tarihi ilişkilerimizin bulunması, Avrupa'da iç çatışmaların artması, Avrupa ülkelerinde iş gücü açığının kapanması, Türkiye'nin Arap ülkeleriyle yakın ilişkiler kurması, Türkiye'de nitelikli işçilerin sayısının artması. Şimdi burada bütün seçenekler aslında etken olarak sayılabilir ama temel etken Avrupa'dan göçlerin Arap ülkelerine kaymasındaki temel etken Avrupa'nın işçi ihtiyacını karşılamış olmasıdır. Yani iş gücü açığını kapatmış olmasıdır diyebiliriz. Doğru cevabımız Ceyhan. Ve son sorumuza geldik. Türkiye'de ülke içi ulaşımın geliştirilebilmesi için çok sayıda köprü, tünel ve viyadük yapılması gerekir. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine kanıt oluşturduğu söylenebilir? Türkiye'de Batı-Doğu arasında ticaretin yaygın olduğu, Türkiye'nin engebeli arazi yapısına sahip olduğuna, Türkiye'de deprem riskinin fazla olduğuna, Türkiye'nin yüz ölçümünün geniş olduğuna, Türkiye'de deniz yolu taşımacılığının gelişmemiş olduğuna. Şimdi çocuklar köprü, tünel, viyadük gibi yapılar yer şekillerinin engebeli olduğu alanlarda daha yaygındır. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa olacaktır diyebiliriz.